Bakın bugün BBC Gazze semalarında uçak ve helikopterlerle gezmek suretiyle oradaki durumu anlatıyor.
Nerede?
Neden? Bugün o makas değişikliğinin anlamlı bir yere gelmesi şartsız ve koşulsuz bir biçimde ancak Filistin devletinin tanınmasıyla mümkün.
Turgay Hocam merhabalar.
Merhabalar.
Köşeden serimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim bizler Yeni Şafak köşemizde yazan kıymetli yazarlarımızla bu serimizde buluşuyoruz. Suriye'deki SDG'nin gücünün artık gittikçe Türkiye'deki terörsüz Türkiye çıkışından sonra biraz zayıflamaya başladığı ve bununla beraber Suriye'de yükselen bir İsrail tehdidi oldu. Geçtiğimiz haftalarda da bir Şam'a karşı düzenlediği saldırı vardı İsrail'in ve aynı zamanda da Avrupa ülkeleri tarafından artık İsrail'in kurumsal manada bir kıskacı alındığını görüyoruz ve bunların hepsi aslında birbiriyle ilintili hocam. Bunu da yazınızda çok güzel bir şekilde anlattınız. Dünyada neler oluyor Suriye, Türkiye ve İsrail merkezli hocam? Dinleyebilir miyiz?
İsrail sadece Türkiye açısından değil, bölge açısından ve bölgenin egemenliği açısından ciddi bir risk teşkil ediyor. Biz Ekim ayı itibariyle Türk demokrasi ya da Türk siyasi tarihi açısından yeni bir aşamaya geçtik. Ne o aşama? 10 yıllardır Türkiye'nin terörle mücadelesini nihai bir biçimde sonuçlandıracak, başarılı bir kilometre taşı teşkil edebilecek bir sürecin içerisindeyiz. Dolayısıyla bu sürecin hem Türkiye içerisinde hem de sınırlarımızın dışında var olan birden fazla bileşenin birlikte hareket ettiği, birden fazla parametrenin etkili olduğu bir döneme, bir sürece karşılık geliyor. Türkiye içerisinde terörle mücadele anlamındaki farklı düzeylerdeki kazanımların mutlak bir biçimde nihayete erdirilmesi için sınırlarımızın ötesinde de aynı kazanımların ihdas edilmesi, ortaya çıkartılması gerekiyor. Bu anlamda PKK terör örgütünün feshiyle ilgili koşulların Irak ve Suriye'de de benzer bir biçimde gerçekleşmesi için Türkiye Cumhuriyeti Devleti ilgili kurumsal kapasiteyle birlikte süreci takip ediyor. Şimdi terörsüz Türkiye'nin önündeki en önemli engellerden bir tanesi de hiç kuşkusuz İsrail tehdit teşkil ediyor. Hatırlayacak olursak terörsüz Türkiye süreci gündeme geldiğinde Türkiye'yi de yakından ilgilendiriyor. Bakın Suriye'nin önünde ciddi risk ve meydan okumalar var. 8 Aralık Halk Devrimi'nin hemen akabinde SDG'nin silahları bırakıp bırakmayacağı meselesi. Burada tabii yakın dönemdeki tecrübeleri de dikkate aldığımızda bizim açımızdan sınırlarımızın ötesindeki en büyük beklenti terör örgütünün bir türevi olan YPG'nin, yani SDG adı altında kendini meşrulaştırsa da YPG'nin silahları bırakması, Suriye ordusuna entegre olması ve 10 Mart mutabakatında ortaya koyulduğu üzere entegrasyonun bütün koşullarını, kendisiyle ilgili bütün beklentileri yerine getirmesi. Bu anlamda bölgeyi işte uzunca bir süredir takip ettiğimiz 7 Ekim ve sonrasındaki serencamında Gazze ile başlayan kurumsal kapasiteden yana bir şüphemiz olmasın.
Evet.
İsrail'in hani bu saldırıları, egemenliğe karşı attığı mütecaviz adımlar, bölgenin istikrara kavuşma ihtimalinin söz konusu olduğu her pozitif gelişmede bir ayrıksı güç olarak ortaya çıkması ve bugüne kadar Batı'nın önemli devletleri tarafından desteklenmesi İsrail'in de önünü açan bir pozisyon ortaya çıkarttı.
Evet.
Tabii siz soruyu sorarken kıskaca alma ifadesini kullandınız. Henüz tabii kıskaca alma ifadesini tahkim edecek bir süreç söz konusu olmasa da İsrail'in uluslararası anlamda izole edilmesini mümkün hale getirebilecek bir takım adımlar atıldığını görebilmemiz mümkün.
Hı hı. Bu zamana kadar Fransa'dan, İngiltere'den Filistin'in varlığını kabul ettiklerini ve devlet olarak tanıyacaklarına dair herhangi bir ifade ve bunu da gerçekten yüksek merciden duymamıştık. Tabii ki de bunların Filistin'i tanımasının önünde bazı şartlar var. Hamas silah bırakacak, rehinelerin hepsi serbest olacak. Yani bu aslında pratikte çok fazla geçerliliği olmayacak bir şey. Çünkü Hamas'ın silah bırakması şöyle bir süreç içerisinde mümkün görünmüyor. Ama artık bir noktaya geldik ki Avrupalı ülkeler demek ki Filistin'i tanıyabilecek bir noktaya geldi. Yani aslında benim orada kıskaçtaki yüklediğim anlam Avrupa gerçekten Filistin'i tanıyabilecek noktaya geldi. Peki Fransa'nın ve ardından İngiltere'nin de işte Eylül ayında Filistin'i tanıyacağını söylemesi, Avrupa'da yükselen bu İsrail'e karşı, İsrail'in yaptığı soykırıma karşı olan tutum karşısında nasıl değerlendirilmeli? Devamı gelir mi? Yani bugün Fransa, yarın İngiltere, yarın farklı farklı ülkeler buna katılabilir mi sizce?
7 Ekim'den bu yana kurumsal karar mekanizmasıyla kamusal karar mekanizmaları arasında Batı'da bir fark olduğunu görüyorum. Neyi kastediyorum? Yani devletlerin, hükümetlerin İsrail'e yönelik tutumlarıyla kamusal anlamda, yani seçmen düzeyindeki İsrail'e yönelik tepki ve tutumlar arasında ciddi bir ayrışma var.
Evet.
Özellikle İngiltere, Fransa ve Amerika Birleşik Devletleri'nin 7 Ekim'den bu yana koşulsuz şartsız bir biçimde İsrail'i desteklediği bir ortamda o ortama paralel olarak kamusal desteğin benzer bir biçimde cereyan etmediğini görüyoruz.
Hı hı.
Örneğin Almanya'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde çok baskın İsrail lobisinin desteğiyle de Amerikan ve Alman dış politikasına İsrail lehine pozisyon aldıran bir lobinin varlığına rağmen o lobileri de, o hükümetleri de eleştiren ciddi bir kamusal reaksiyon ortaya çıktı. Üniversitelerde, sivil toplumda.
Evet.
Fakat bu koşulsuz destek bugüne kadar bir mesafe üretmedi. Mesela Trump Kasım seçimleri öncesinde ben olsaydım 7 Ekim gerçekleşmezdi dedi. Ve aynı zamanda geldiğimde bu savaşı da durdurabilirim mealinde açıklamalar yaptı. Hatta bu açıklamalara binaen Müslüman komünitelerin çok yoğun olduğu bazı salıncak eyaletlerde o komünitelerin kendilerine yönelik bir teveccühünü de gördü.
Oy aldı. Hı hı.
Şimdi bu ortamda İsrail, Amerika ve Almanya'nın İsrail pozisyonlarında çok radikal bir değişiklik yok. Ama cephenin diğer tarafta, özellikle İngiltere ve Fransa tarafında önemli değişiklikler var.
Hı hı.
Onları da şöyle yorumluyorum. İngiltere'de özellikle Starmer'a karşı ciddi bir muhalefet var. Hem seçmen düzeyinde hem de İşçi Partisi elitleri düzeyinde.
Evet.
Çünkü Hem İşçi Partisi siyasi elitleri hem de İşçi Partisi'nin seçmenleri İngiltere'nin Filistin meselesinde tarihin doğru tarafında durmadığına yönelik ciddi eleştiriler yöneltiyorlar Starmer'a. Ve hatırlayın, Başkan Trump geçen hafta İngiltere'ye gittiğinde ziyaretinde Starmer'la kurduğu ikili ilişkiler ve Filistin pozisyonuna ilişkin o seçmenlerde, o İngiltere basında ciddi eleştirilere muhatap olmuştu. Ama İngiltere'nin pozisyonu son birkaç haftadır evet Filistin lehine. Özellikle Birleşmiş Milletler'de İngiltere temsilcisinin yaptığı İsrail eleştirileri sonrasında İsrail basını ve Netanyahu hükümeti ciddi bir biçimde İngiltere'yi hedef aldı.
Evet.
Akabinde Fransa'nın yaptığı açıklamalar, Macron'un Eylül ayında Filistin'i tanıyacağı meselesi yine İsrail'in tedirginliğini arttıran bir ortam teşekkül ettirdi.
Hı hı.
Çünkü İsrail uluslararası anlamda izole olduğu andan itibaren ya da bu ihtimal belirdiği andan itibaren bu çatışmacı tutumunu çok daha yukarı seviyelere çekme ihtimaline sahip. Hatırlayın, İsrail Dışişleri Bakanı Fransa'da güvenliğin nereye gideceğine dair bir endişeyi tırnak içerisinde ishar ederek bir tehditte bulundu aynı zamanda.
Evet. Paris sokaklarında güvenliği sağlamaya çalışırsınız diye yani direkt böyle bir tweet atmıştı.
Ya da nasıl çalışacaksınız anlamında. Dolayısıyla bu İsrail'in terör devleti, haydut devleti olma potansiyelini batılı kamuoyu düzeyinde de aslında gösteren bir şey.
Hı hı.
Burada şu önemli. Kamuoyu düzeyinde tepkiler belli bir seviyeye geldikten sonra tarihin doğru tarafında durma yönünde bir makas değişimi söz konusu oldu. Bu da bir zorunluluk. Çünkü nihayetinde hükümetleri belirleyen seçmenlerdir. Bugün o makas değişikliğinin anlamlı bir yere gelmesi şartsız ve koşulsuz bir biçimde ancak Filistin devletinin tanınmasıyla mümkün. İngiltere bakın bu eleştirileri yapmakla birlikte Filistin'in geleceğinde Hamas'ın olamayacağına dair bir şerh de koyuyor. Ama Hamas aynı zamanda toplumsal meşruiyeti olan da bir siyasi örgüt.
Evet.
Lahey grubunun bir bildirisi söz konusuydu.
Evet.
Türkiye bazı şerhler ifade etmek suretiyle katıldı buraya, bu bildiriye imza attı. Aslında bu tür grupların ortaya çıkarttığı etkileşim İsrail izolasyonunu daha fazla arttıracaktır. Neden derseniz sınırları net bir bildiriyle İsrail'in askeri ambargo dahil olmak üzere deniz yetki alanları ile ilgili bazı tartışmaları da gündeme getirerek İsrail'in o operasyonel etkisini kırmaya dönük bir bildiri kaleme alınıyor.
Hı hı.
Bu ve benzeri bildirilere ya da farklı oluşumlara batılı devletler aracılık edebilirse ben İsrail'in izolasyonunun çok daha mümkün hale geleceği kanaatindeyim. Zaten başından beri İrlanda ve İspanya gibi devletlerin buradaki tutumu çok açık.
Hı hı.
Onlara Norveç katıldı. Hemen akabinde Fransa ile birlikte çok ciddi bir tedirginlik ortaya çıktı İsrail'de.
Evet.
Şimdi bu ölçekte bakıldığında Türkiye'nin de burada önemli bir rolü var. Başından beri ifade ettiğimiz tehditleri anlama adına Türkiye, İsrail'in Gazze başta olmak üzere mücavir bölgemizde İran, Lübnan gibi coğrafyalarda bir terör devleti olma pratiğini nasıl uyguladığını, uluslararası hukuka aykırı olabilecek bütün eylemleri nasıl pervasız bir biçimde sergilediğini bütün dünya kamuoyuna anlatıyor.
Hı hı.
Bakın bugün BBC Gazze semalarında uçak ve helikopterlerle gezmek suretiyle oradaki durumu anlatıyor.
Yardım.
Neden? Şu soruyu soralım. Neden İngiltere'de, neden BBC'de bir makas değişimi söz konusu oldu? Bu mahcubiyet, eskilerin tabiriyle bu tahammül yükünün aşılması meselesi onlar açısından da çok sürdürülebilir bir mesele değil. Demokrasi, insan hakları, hukuk, evrensel değerler, bunlar on yıllardır Batı'nın entegre etmeye, empoze etmeye çalıştığı temel meselelerdir. Hiç kuşkusuz Washington Post çocukların öldürülen, katledilen çocukların isimlerini sığdırabildiği kadarıyla gazetesine sığdırdı.
Hepsi. Evet.
BBC buradaki makas değişiminin ne olduğunu göstermeye çalıştı. Tabii burada starvation, yani açlık meselesi, oradaki yoksulluk meselesi, çocukların, insanların yardım almak için o sıralarda beklerken İsrailli askerler tarafından, IDF tarafından nasıl bir savaş oyunundaymış gibi hedef alınıp katledildiğini dünya artık bütün yönleriyle gördü ve Türkiye, Yeni Şafak, Yeni Şafak İngilizce, farklı dillerdeki yayınlar, Türkiye'nin işte TRT World'u, Anadolu Ajansı buradaki bütün mekanizmanın nasıl işlediğini, soykırımın bütün boyutlarını dünya kamuoyuna gösterdi ve kral çıplak dendi.
Evet. Evet.
Aslında Türkiye bu İsrail tehdidinin boyutlarını göstererek dünyada yeni bir düzenin kurulma ihtimalini bu belirsizlikler üzerinden inşa etmeye çalışıyor. Son 10 yıldır Cumhurbaşkanımızın bütün küresel platformlarda dünya 5'ten büyüktür vurgusuyla birlikte daha adil bir dünya mümkün mü sorusu üzerine düşünebilecek bir küresel düzlem yaratmak Türkiye'nin bence pozitif ayrıştığı meselelerden bir tanesi.
Mümkün.